Bayram Şahin. Ben Tokluca muhtarıyım. kırk sekiz senelik muhtarız. Ee, köyümüz dört yüz beş yüz nüfusa yakın. Ee, yüzün üzerinde. yüz yüz elli haneden fazla. yüz elli hane var. Sağlık ocağı var. Yaygında var. Bize yakın orası. Okulla cami de var. Camimiz çok eski. Ee, ağaçta yapılmış bir cami. Çiftçilikle uğraşıyorlar. Çiftçilikle, kayısıcılık, işte böyle şeylerle. Yani hayvancılık yok bizim orada. Sevserek Hanı Geçi eski ismiyle, yeni ismi Tokluca'nın köyü ismi. Bu İpek Yolu üzerinde yapılmış bir han. En azından bin beş yüz Selçuklar zamanında, dördüncü Murat zamanında yapılmış bir han. Bu özelgeden Bağdat'a giden İpek Yolu'nun üzerinde yapılmış. Köy, yani Malatya yokken bizim köy varmış. En azından bin beş yüz iki bin yıllık köy. Eski ismi Sevserek, yeni ismi Tokluca. Şimdi bizim nüfuslarımız çok. Şimdi bunun yüzde seksen doksanı İstanbul'da yaşıyorlar. Ekseriyet de Esenler'de. Hatta benim çocuğum, ailemin bir kısmı orada yaşıyorlar. En azından orada bizim iki yüz üç yüz sade benim kabilemde olan seçmenlerimiz var orada. Hepsine selam söylüyoruz. İşlerinden başarılar diliyoruz. Allah yar yardımcısı olsun. Tevfik Başkanıma selamlarımızı sunuyoruz. Kendisi Adıyamanlı, duyduğuma göre bizim oğlan devamlı telefonlaşıyoruz. Ben de Adıyamanlıyım. Oradan gelmeyiz. Biz buraya gelmişiz. O güzel yere gitmiş, orada kazanmış. Başka diyeceğimiz yok. Allah yar yardımcınız olsun. Ona da çok çok selamlarımızı, başkanımıza da selam ediyoruz.
Ben Osman Üzmez. Ee, babam adım Mehmet, anne adım Beyaz. bin dokuz yüz elli bir doğumluyum. Şu an bu um, Tokluca Esence mezrasından oturuyorum. Ee, köyün sakinlerindenim. Gurbete çıktım. Ee, daha bekarken, e, daha sonra e, evlendikten sonra da e, bir altı yedi sene e, evle beraber İstanbul'daydım. E, nasip olmadı. Sonra buraya tekrar köyümüze döndük. Geldik buraya yerleştik. Şimdi seninle gittiğimizde o yukarıda Emirler Mezrası'nda Ramazan kardeşimin orada oturuyorduk. Sonra işte bu arazinin üzerine Allah burayı nasip etti. Geldik şu evi yaptık buraya. Buraya taşındık. Burada ikamet ediyorum. Köyümüzün şeyi Malatya merkeze e, on sekiz yirmi kilometre o mesafede. Tahmini yani bir kendi ailemi düşünürsem, yani kendi ailemden oraya intikal edenleri düşünürsek bin civarında vardır köyün genelinde İstanbul'da. İnsanımızın geçimi genelde bizim burası bölge olarak kayısı ve işte arpa, buğday, bu tür şeyler. Belediye başkanımıza çok çok teşekkür ediyorum. Tevfik Bey'e kendi hayatında ve işinde başarılar diliyorum. Tevfik Bey'i çok seviyorum. Tevfik Bey bu ülkenin çok hayırlı bir evladıdır. Rabbim yolunu, bahtını açık etsin. Kendisine başarılı diliyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Adım Orhan, soyadım Öğüt. Malatya Tokluca Köyü doğumluyum. otuz iki yaşındayım. Öğretmenim. Pütürge'de görev yapmaktayım. Ee, son iki yıldır evet e, baba e, topraklarına e, geri dönüş yaptık. Urfa'da görev yapıyordum. Son iki yıldır Malatya'nın Pütürge ilçesinde görev yapmaktayım. Malatya'ya geliş sebebim de kendi memleketime yararlı olacağımı düşündüğüm ve kendi öz topraklarımda çalışmanın daha verimli olacağını düşündüğüm için geldim. Hem de kendi topraklarımızı işte boş bırakmamak açısından. Burada geçim kaynağımız Malatya'nın yöresel ürünü olan kayısı ağırlıklı. Biz genelde işte tarım olarak üzümcülük, bağcılık daha doğrusu bağcılık yapıyoruz. Üzüm yetiştiriyoruz, kayısı yetiştiriyoruz. Tabii az da olsa buğday, arpa türü Tahıllar üretenler de var. Sebze, meyve, her tür, yani kendi geçimimizi sağlayacak kadar olmasa da üretimimiz var. Meyve ve sebze. Ya eskiyle kıyaslarken tabii teknolojinin gelişmesinden kaynaklı e, eskide e, köyler daha kalabalık, nüfusu daha fazla. E, ama şu an gençlerin çoğu köyde iş oranlarının düşüklüğünden dolayı göç etmiş. Genelde yaşlı insanlar var. E, yazın tabii gençler biraz kayısıdan dolayı köye dönüş yapıyorlar. Ama çoğunlukla e, gençler işsizlikten dolayı köyde kalmadıkları için köyde nüfus şu an için az. Genelde yaşlılardan oluşuyor. Tevfik Başkan'a özellikle teşekkür ediyorum böyle bir şey yaptığından dolayı.
İsmim Nusret Sarı, Tokluca e, mahallesinden oturuyorum. Gurbette yetmiş beş yılında çıktım. seksen yılında geri dönüş yaptım. Bazen ara sıra Malatya dışına çıkıyorum. İstanbul'a bir ay önce geldim. Bir hayır, hayır işim vardı. Gelin istedim, nişanlı yaptım. Ha, ayın yirmi dokuzunda düğün yapacağım. İstanbul'da akrabam çok. İki tane oğlan var, bir tane de kızım var. İşte iki tane kardeşim var, bir tane abim var. Gelip gidiyorlar. Bayramda, işte cenazelerde gelip gidiyorlar. Valla bizim oturduğumuz bölgede <clears throat> biz işte çiftçi olduğumuz için köylüyüz. Kendi işimizle uğraşıyoruz. Bağ bahçe, tarım arasıyla uğraşıyoruz. Genelde buğday, arpa, kayısı, sebzeden yiyecek için yani işte yapılıyor. Gurbetteki hemşehrilerimize önce sağlık istiyorum. Ondan sonra hayatlarınızda başarılar diliyorum. Yani gurbetteki yani akrabalar da yani işte köylerine baksınlar. Durumu iyi olan vatandaşlar yani akrabalarına yardımcı olsunlar. Tevfik, Tevfik Başkanımdan önce sağlık istiyorum. Allah daha güç kuvvet versin, sağlık versin. Tevfik Başkanım gibi gerçekten Malatya'da bir başkanım olsun. Yani çalışmalarından dolayı çok çok teşekkür ederim Tevfik Başkanıma. Sağ olasın, siz de geldiniz, bize bu fırsatı verdikten dolayı size de çok çok teşekkür ediyorum. Tevfik Başkanıma saygılar, sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.